Geçen yıl e, bu tarihlerde bunun kararını aldık. Biz daha kapsamlı düşünüyorduk. İşte pandemi geçti, sıkıntılar vardı, küçük esnafın sıkıntısı vardı. Panayır ve aslında çok daha farklı diye bu proje öyle bir projeydi. Büyükşehir Belediyesi'nin e, Esnaf Daire Başkanlığı ile beraber e, bu proje hakkında geçen yıl e, konuştuk. Deprem olduğu için e, işte sanatçı gelecekti, küçük esnafı daha böyle canlandırıcı, daha insanları çekebileceğimiz gibi düşünüldü. Olmadı. Baktığınızda e, iki yüz T L'ye kumaşını alamadığınız e, üretilmemiş bir elbiseyi burada yüz elli T L'ye satıyorlar. Yani bence e, gelsinler, alışveriş yapsın Kocaeli halkı.
Biraz renk katalım istedim. Biraz daha artık böyle tebessüm edelim istedim. İnsanlar biraz daha keyifli olsun, alışverişten mutlu olsunlar istedim. Hani kar amaç gütmeyen ürünleri sergilemeye çalışıyorum burada ve e, biraz daha insanların özel olduğunu anlamalarını sağlamaya çalışmaya çalışıyorum aslında bakarsanız. Yani insanlar özel, hepimiz özeliz aslında da daha böyle güzel şeyler olsun istiyorum. Sadece tanıtım amaçlı, insanları hani tebessüm ettirelim. Alışveriş moduna girsinler, biraz daha normalleşmeye geçelim.
Şu an fiyatlar ne durumda? İndirim.
Şöyle, e, etiket fiyatlarının hepsi yarı fiyatlarına. yüz elli ile beş lirası fiyatlar değişiyor. yüz elliden başlıyor. Tabii mağazada bu fiyatlar değil. Panayır çok güzel, çok keyifli. İnşallah devamı olur. İnşallah hani insanlar çok memnun kalır. Daha da canlı şeyler, sık sık yapılması daha mantıklı aslında. Sık sık yapılırsa, üç ayda bir yapılırsa daha da güzel olur bence.
Belediyemizin böyle bir şeyi oldu bizim için, e, katkısı oldu. Biz de panayıra geldik. Ucuzluk panayırı şu anda bulunduğunuz yer. E, memnunuz şu an durumumuzdan, memnunuz yani. Şu anda ev tekstili, e, çantalar, önlükler, e, el emeği hepsini kendim yapıyorum. El emeği ürünler, tasarım ürünler o şekilde. E, fiyatlarımı da e, oldukça indirdim. Dükkandaki fiyatlarımın altında satıyorum.
Uygun. E, ilgi oldukça fazla. Kendi aramızda bile konuştuk yani onların ürünlerine destek olalım diye. Öyle bir şeyimiz var. Henüz gerçi gerçekleşmedi ama düşünüyoruz. Deprem bölgesinden gelen ürünler var burada satılacak olan ürünler. Onlar tabii ki hani biz de alacağız sonunda. E, bitirmeyi düşünüyoruz. Öyle bir de şeyimiz olacak yani. Öyle bir düşünüyoruz.
Valla panel çok güzel. Bizim başkanımız gibi değil mi? Bu şeyi düzenlemesi güzel. İnsanlar gelip ucuz malzemeyi bulup alıyor. Ne güzel. Ne mutlu Kocaeli onlara.
Bazı şeyler panayır diyorlar ama yine pahalı yani. Kimisi indirimli, kimisi pahalı yani. Kalan ürünleri getirmiş daha doğrusu satıyorlar. Defolu ürünler var burada ama tabii seçebilirsen içlerinden birkaç tane güzel şeyler çıkıyor.